Şimdi Tarkan bir tweet atmış. Demiş ki bizim şey hani megastar. Bu arada şu megastar kelimesini de anlamıyorum. Nerenin megastarı abi? Amerika'da Tarkan'ı tanıyan var mı? Avustralya'da tanıyan var mı? Ama Beyoncé megastardır. Neden? Michael Jackson megastardır. Neden? Çünkü dünyanın neresine giderse gitsin herkes tarafından tanır ve international konserler yapar. Ama bizim memlekette kendini çok büyük oyuncu olarak addeden insanların bizim memleketin dışında hiçbir varlık gösteremedikleri için kendi çapımızda megastar mega. Tarkan demiş ki 300 egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek Maltepe mitinginin üstten görüntüsünü koymuş ve insanların işte bayram günü içeride tutuklanmaması gerektiğini masum çocuklar. Oo, masum çocuk. Sizin masum çocuktan kastınızı ben size söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu Tarkan, Nurgül Yeşilçay bakın mezhepsel yaklaştıkları için onlar masum. Ne gibi biliyor musunuz? Mesela siz Tarkan'ın ağzından Suriyelilerle alakalı bugüne kadar en ufak bir böyle güzelleme, bunlara yazıktır veya Filistin'le alakalı yazıktır lafı duydunuz mu? Duyamazsınız. Ama ölen Nusayri olduğu zaman o insanlar katlediliyor. Durun. Masum çocuk kim biliyor musun? Masum çocuk Eren Bülbül'dü. Masum çocuk Yasin Börü'ydü. Ya bu çocuklar da masum olanlar. Bugüne kadar ömrü hayatınız Gezi Parkı olaylarında mesela masum çocuk diye hitap ettiğiniz insanların 300 tane ambulans, 500 tane polis arabası, 600 tane itfaiye aracı, sayısız polisin kafasına gözüne taş atıp kırdıklarını gördünüz mü? Peki daha dün Espresso Lab'a saldıranlar masum çocuklar mıydı? He? İçeride insanlar sadece oturuyordu. Ellerine aldıkları şeyleri kafalarına atan insanlar, bunlar çocuklar ne kadar masumlardı. Peki polise asit atan masum çocuklar mıydı? He? Polisin kafasına, polis önündeki barikatın üstüne parmaklarını koymuş, üstten aşağı demir sopayla vurup o polisin parmaklarını kıran çocuklar masum çocuklar mıydı? Sizden olunca masum, değil mi? Sizden olunca masum ama bizden olduğu zaman en ufak bir kelime etse içeri tıkılmalı, içeri tıkılmalı. Beyler ben 68 gün yattım. He? Kimse bana masum demedi. Herkes benim suçlu olduğumu düşündü. Ulan bir video çektim, beni suçlu gösterdiniz. Lan ben bugüne kadar ne benim ailem, ne sülalem, ne yedi sülalem, ne gelmişim, ne geçmişim, ne ahırdaki ineğimiz, ne beslediğimiz kedimiz. Vatana, millete, birliğine, dirliğine hiçbir zaman hiçbir laf etmemiştir. He? Ama sizden olduğu zaman masum çocuklar. Masum. Kadın diyor ki özgürlük arıyordu benim çocuğum. O zaman ne zırlıyorsun? Ne ağlıyorsun kardeşim o zaman? Ne dertleniyorsun? He? Özgürlük ararken öyle Pikachu'yu gösterip arka tarafta asit atan DHKPC'lileri göstermiyorsunuz ama değil mi? Önde Pikachu. Pikachu. Ne kadar güzel. Müslüman da bunu yer zaten. Oğlum kendi avane takımınızı eğlendirirsiniz öyle. Anladınız mı?